İki sayının toplamı 40'tır. Küçük sayı A ise büyük sayının iki katı ile küçük sayının toplamını veren cebirsel ifade kaçtır? Şimdi küçük sayı, büyük sayı yazayım öncelikle. Küçük sayı A olarak verilmiş arkadaşlar. İki sayının toplamı 40 ise büyük sayı bulmak için 40'tan küçük sayıyı çıkarmam gerekiyor. Yani 40 eksi A olarak yazmam gerekiyor. Büyük sayının iki katı ile küçük sayının toplamını veren cebirsel ifade soruluyor. Büyük sayı 40 eksi A olarak bulundu. Ben bunu 2 ile çarpıp küçük sayı olan A ile topladığımda cebirsel ifadeye ulaşmış olacağım. 2 parantezin içine çarpma olarak dağılacak. Buradan 80 eksi 2A elde edilecektir. Devamında da artı A var. Burada da eksi 2A ile artı A'yı benzer terim olduğu için işlem yapabilirim. Eksi A olacaktır. Dolayısıyla işlem sonucu cebirsel ifade olarak 80 eksi A olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabım D.